Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler hepinize. Şimdi bir tane debriyaj kitimiz var. Araç yolda kalmış, çekiciyle geldi. Debriyaj kitinizi balata gördüğünüz gibi balata bitmiş. Şimdi bundan çıkan şöyle tozlar var arkadaşlar. Bu tozları eğer ben yeni kiti taktığımda ve bunları temizlemediğimde şunların arasında bir müsaade eder misin Basri Usta? Şu şanzımanın içi arkadaşlar. Komple bunun içinde bu tozlar oluyor. Ben temizledim. O gazete kağıdında gördüğünüz gibi. Bunun içinde komple oluyor ve aynı şekilde yeni debriyaj kitinin taktığımızda bu kenarlarında da olabiliyor. Şimdi ben bu tozları eğer temizlemeseydim şu debriyaj ayaklarının arasına her seferinde bu motor döndüğü için bunun arasına girmiş olacaktı. Ve bu şekilde girdiği için yeni debriyaj kiti de verimsiz çalışıp daha az ömürlü olacaktı arkadaşlar. Daha da iyi anlatmak için şöyle göstereyim size. Şimdi çıkan tozlarımız bunlar. Debriyajımız burada. Bakın demek istediğim bu. Bak debriyaj ayaklarının arasındaki tozları görüyorsunuz. Bunlar buraya girdiği vakit bu ister istemez yüzde elli kapasiteyle çalışıyor. Biraz basılı kalıyor. Ondan dolayı da bu debriyaj balatası arada hafif de olsa sıyırma yapıyor arkadaşlar. Ve debriyajı, debriyajınız sert olur bu konuda. Ee, anlatmak istediğim konu buydu. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.